Selamünaleyküm. Merhaba. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Sevgili arkadaşlar. Şimdi Tarık Usta'yla dolaşalım diye çıktık. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle güzel yerler gördüm, Ağva burası. Ağva'da yazlık villalar buralar. İçinde oturan yok buralar. Yazlıkçıların. Adam ne güzel manzara yapmış. Ağaçlara, şişeleri boyamış. Güzel bir manzara yapmış. Buna nazar boncukları. Şöyle. Adam erinmeden ne güzel aksesuar yapmış. Villasının önüne. Maden suyu şişelerini takmış ağaçlara. Nazar boncuklarını takmış. Bir de ışıklandırma da var da gündüz olduğu için ışıklandırma yanmıyor. Buralara çiçeklerini ekmiş. Güzel bir yer yapmış adam. Valla böyle güzel bahçe yapmış. Aynı benim gibi bahçeye, yeşilliğe meraklı adammış galiba. Saksıda maydanoz yetiştirmiş. Lahanalar. Bunlar Karadeniz lahanası, sarma yapıyorlar. Sarımsakları. Şöyle güzel bir bahçe yapmış adam. Aksesuarları. İnsanlar durumları iyi. Buralara villalar yapmışlar. Yazın gelip burada oturuyorlar. Kışın İstanbul'a gidiyorlar. Burası Ağva.
Bugün hava yine soğuk. Acayip rüzgar esiyor. Sahile doğru gidecektik. Çok sert esiyor. Gidemedik, bu tarafa geldik. Buralar biraz dulda. Şöyle. Tarık enişte.
Abi uzun derman yok mu? Başka bir şey alayım mı?
Ne?
Uzun derman yok mu? Başka bir şey alayım mı?
Yok yok gel. Boş ver ya. Küçücük bir kasabada 3 tane A101 var. Şok marketler, A101'ler. Ne gördün?
İyi, şöyle bir markete geldim.
Soğuk mu?
Aha, selamünaleyküm arkadaşlar. Efe Dayımın kanalına hoş geldiniz. Efe Dayım'la Ağva gezmelerindeyiz.
Ava turu yapıyor.
Ağva turu yapıyoruz. Havada biraz soğuk, hem yürüyüş yapalım dedik hem biraz dolaşalım.
Evet.
Durumlar böyle.
Durumlar böyle.
Şöyle bir orman turu yapalım. Burada iyi kestaneler var abi. Şu ormanın var ya. Bir ara toplamıştık senden kestane.
He.
Orada kestane ağaçları, ceviz ağaçları. Hepsinde var.
Bir de yanlışlığıyla acı kestane toplamışsın. At kestanesi. O da at kestanesiymiş.
He.
Nasıl acıymış. Yemedik, acıymış. Bizim rahmetlik Mehmet amca vardı bizim. Yeni vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Mehmet amca?
Bas Mehmet dedikleri Mehmet amca vardı ya.
Ha, Mehmet amca.
He, böyle delihanlı yıkana bahçelere gitmişler. Eskiden bizim bahçeler vardı köyde. Köyde bahçelere gitmişler. Birkaç genç arkadaşlarıyla. Eskiden bizim bahçelerde marullar, lahanalar olurdu, pancarlar olurdu. Öbür arkadaşlar daha önceden marulun yerini biliyorlarmış. Tesadüf Mehmet amcaya da götürmüşler. Gençken bundan yıllar önce.
Onlar marulların yerini biliyor ya. Marul yolalarmış. Mehmet amca da pancar yaprakları yolarmış o da. Karanlıkta bilememişler. Pancar yaprağı yolmuş. Bir de bahçeden çıkmışlar, sokağa gelmişler. Gece tabi bu arada. Lan arkadaşlar demiş. Nasıl tatlı marulmuş bu demiş. Pancarın yaprağını yemiş. Nasıl tatlı marullarmış bunlar demiş. Lan oğlum, bizim marullar niye acıya demiş. Şurada bir köpek arkadaşımız var da onu göstermeye çalışıyorum size. Sonra ışığa çıkmışlar. Bakmışlar ki Mehmet amcanın yediği pancar yaprağıymış. Onlar marul yemiş, Mehmet amca da pancar yaprağı yemiş. Oysa biz de buralara kestane toplamaya geldik. Ben bilmiyorum ya, aynı kestane. O da at kestanesiymiş, acı. Ulan yiyorum, acı, zehir gibi. Sonra Tarık Usta baktıydı, bildi o. Abi dedi ya, bu yabani kestane dedi. Bu acı olur dedi. At kestanesiymiş. O hesap.
Şurada Gülaçlı şey. Şurası Gülaçlı Ertuğrul evi.
Ertuğrul'un evi mi bura?
He, Gülaçlı.
He. Bu bina Gülaçlı Ertuğrul'un oturduğu binaymış.
Ertuğrul Usta'ya selamlar olsun.
He. Ertuğrul Usta'ya selamlar olsun buradan. Burada bir de güzel kedi geldi. Leyla Hatun olsaydı bunu çok severdi. Ne kadar tatlıymış. Bak hele ne kadar.
Yakalayayım mı götürelim mi? Ertuğrul Usta'na selam söyle. Şey izler o seni.
Ney? Ney?
Acıktın mı?
Ney? Ne kadar güzel bir kediymiş. Gel seni. Gel götürelim seni. Gel.
Aksaray'a götür kediyi.
Gel.
Aksaray'a gelmiş böyle olsun bu. Ertuğrul Usta'na selam söyle. Onun apartmanı burası. Gülaçlı Ertuğrul Usta'nın evi burası.
Kendinin mi evi?
Ha, kendi binası. Ha, komple Ertuğrul Usta'nın evi.
Maşallah. Bura Ertuğrul Usta'nın eviymiş.
Gülaçlı.
Gülaçlı. O da burada Ağva'da çalışıyor. Boya, sıva, alçı işleri yapıyor. Müteahhitlik yapıyor. Burada kendi binasıymış. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle otursun. Buradan da Ertuğrul Usta'ya selamlar olsun.
İzmit'e gitmiş ya, aradım da.
He.
İzmit'te iş varmış, orada çalışıyor.
He, bizi seyredersen Ertuğrul Usta, evini çekiyorum. Selamlar olsun. Bizim eski ahbaplardan Ertuğrul.
Ertuğrul'la eskiden şey vardı. Bayhan vardı. Bir şey vardı. Şarkı yarışması programı vardı. O zaman ben de burada çalışıyordum. Ertuğrul'la kahveye gittik. O Bayhan'ın programına bakıyorduk. Bayhan kaybettiği zaman Ertuğrul'la ikimiz ağladıydık. Bu arada misafirimiz bizi bırakmıyor.
Onu biz götürelim.
Bizimle geliyor. Çok sevdi bizi. Bir de şöyle misafirimiz var. Bu arkadaş da bize eşlik ediyor yürüyüşümüzde.
Kedi ayağın altına dolanıyor.
Kedi de ayağımın altına giriyor. Bu çok sevimli bir şeymiş ya.
Sen bunu kafese koy da Leyla'ya götür.
Vallahi bak ya, ne kadar sevimli bir şeymiş ya.
Bunu sen Aksaray Demirci kasabasına götür.
Bunu köye götürelim ya. Ne kadar güzel bir kediymiş. Fındık. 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 Bizimle yürüyüş yapıyor bak hele. Abo. Ne kadar sevimli bir şeymiş ya. Vay yavrum vay.
Bu bizi gayrı bırakmaz, bizimle gelir.
Evet, durumlar böyle işte. Bu taraflar dulda biraz. Dağ rüzgarı kesiyor. Ama sahil tarafı acayip esiyor. Çok soğuk. Biraz sonra Cuma'dan sonra Allah kısmet ederse o tarafa da gidecek. Oradan da çekerek. Bu arada Cuma'nız mübarek olsun. Tüm seven, seyreden arkadaşlarımızın Cuma'nız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Sevgili arkadaşlarım. Bu kedi bizi bırakmıyor. Bizimle geliyor.
Hayır bırakmaz.
Yazık, bu evsiz mi, sahipsiz mi? Lan bu ne kadar güzel bir şeymiş ya Rabbim. Ya Rabbim, bizim Leyla'nın eline bir geçse bu. Nasıl sever bunu?
Bırakmaz onu.
Ha. Benim torunum var. İstanbul'da Leyla. Küçük Leyla Sultan. O da kedileri çok seviyor. Sokakta yürürken kedileri gördü mü bayılıyor. Aynı babaannesi gibi o da kedici.
Hayvan sever.
Evet, hayvan sever. Durumlar böyle arkadaşlar. Bura Ağva'nın okulları. Bir şurada okul var, bir orada okul var. Bu taraf bayağı bir duldaymış.
Şurada top sahası.
Aşağı taraf Esiyordu da. Burada asmalar var. Benim en çok sevdiğim dal, taş, asma.
Bu beyaz üzüm abi çok güzel yok.
Böyle.
Bu değil de şu arka taraftaki beyaz üzüm.
Bağ gördüm mü, güzel bir asma gördüm mü bayılıyorum arkadaşlar.
Bak görüyor musun? Boydan boya.
Benim de hobim bu işte. Güzel asma, güzel bağ gördüm mü dayanamıyorum. Çekiyorum.
Oranın üzümü şey çok güzel abi.
Misafirlerimiz bizi takip ediyor. Peşimizi bırakmıyorlar. Durumlar öyle.
Şu bağdan alamı iyi bir beyaz üzüm var biriydi.
Nerede?
Şu köşe var ya.
He.
Orada iyi üzüm var.
Asmasından alalım da giderken götürelim.
Ha.
Aksaray'a götürelim. Ben üzüm hastasıyım. Bağ bahçe hastasıyım. Dalları, yeşillikleri, manzarayı çok severim.
Gezmeyi severim de.
Gezmeyi severim. Ondan sonra yeşillikleri severim. Nerede çiçek böcek görsem onları severim.
Şurayı, şu binayı biz yaptık abi.
Şurayı mı?
Ha. Rahmetli Yücel'den yaptık burayı.
He.
Suat Bacanak da çalıştı orada.
He, şurada çalıştıydınız, ben hatırlıyorum. Şu binada. Bir önceki videomda da söyledim ya arkadaşlar. Burada 2-3 tane Aksaraylı bizim Gülağaçlı enişte.